Diyelim ki dünyanın gücü sizin elinizde. Ancak devir eski devir değil ve hakimiyetinizi devam ettirmenin tek yolu nadir elementlere sahip olmanızdan geçiyor. Ama o da ne? Ülkenizin madenleri bunun için yetersiz. Şimdi haritayı açalım. Ekranı biraz büyütün, durun. İşte Pakistan, ABD'nin tahtını korumak için seçtiği yeni gözde ülkesi. Peki neden Pakistan? Amerika Birleşik Devletleri 20. yüzyıl boyunca petrol havzalarına el koyarak dünya düzeninin iplerini elinde tutmuş bir devdi. Orta Doğu'da, Latin Amerika'da, Afrika'da petrol kokusu nereye sinmişse ABD oraya adım attı. Petrolün peşinden koştuğu gibi bugün de yeni çağın stratejik madenlerinin peşine düştü. 2025'in başında ilk adımı atan Trump neredeyse dudak uçuklatan bir yol seçti. Grönland'ı satın almak istemişti. Ardından Ukrayna'da yüz milyarlarca dolarlık nadir element yataklarına yönelik gizliden ya da açıktan anlaşmalar yaptı. Hedefinde ise dünyanın yeni beyaz altınlarını ele geçirmek var. Yüksek teknoloji, elektrikli araçlar, yapay zeka sistemleri, bunların hepsinin kalbinde o nadir elementler yatıyor. Ve ABD küresel liderlik koltuğunda kalmak istiyorsa bu kaynaklara hükmetmek zorunda. İşte Pakistan'ın cazibesi de burada başlıyor.
Pakistan has been blessed by Allah Almighty, infinite natural resources from the rugged mountains of Balochistan to snow-covered mountains of KP to pristine tips of Gilgit-Baltistan, Azad Kashmir, and then to the valleys of Sindh and plains of Punjab. And this is not a secret, but in the public domain, these deposits value trillions of dollars, trillions of dollars.
Yeryüzünün en az keşfedilmiş ama en zengin topraklarından birine sahip olan bu ülke, dünya çapında bakır, altın ve lityum rezervleri açısından ilk sırada yer alıyor. Öyle ki Pakistan'ın maden zenginlikleri yaklaşık 600 bin kilometrelik bir alanı kaplıyor. Bu da Büyük Britanya'nın neredeyse 3 katına denk geliyor. Üstelik bu rezervlerin toplam değeri uzman tahminlerine göre 8 trilyon dolar. Sadece Belucistan bölgesindeki Reko Diq sahasında 12 milyon tondan fazla bakır ve 20 milyon onstan fazla altın bulunuyor. Bu miktar tek başına Pakistan'ı bakır alanında dünya devlerinden biri yapabilecek potansiyele sahip. Öte yandan ülkenin kuzeyindeki dağlık alanlarda keşfedilen lityum yatakları elektrikli araç devrimi açısından bir başka hazine anlamına geliyor. Her biri geleceğin teknolojisinde kilit role sahip. Kısaca Pakistan'daki toprakların yalnızca zengin değil, geleceği biçimlendirecek kadar stratejik olduğunu söylesek yanlış olmaz. Şunu da altını çizmemiz gerekir ki söz konusu sadece ham madde değil, bu rezervlerin niteliği de önemli.
Pakistan'daki bakırın saflık oranı %0,53 ile dünya ortalamasının üzerinde. Lityum yataklarının ise endüstriyel ölçekte işlenmeye uygun olduğu tespit edildi.
The Government of Pakistan has recently introduced various policy improvements, including harmonization of the regulatory framework, improvement of investment-friendly policies to build and foster confidence of investors in this sector. Besides that, Pakistan provides a huge resource base, which will be of great interest to investors who wish to invest in the minerals of the future.
Amerika gibi bir ülkenin bu fırsatın kokusunu alması tabii ki tesadüf değil. 2025 yılında Donald Trump ikinci kez başkanlığa geldiğinde ilk işlerinden biri Amerikan mineral üretimini artırmak için acil önlemler kararnamesini imzalamak oldu. Bu kararnameye baktığımızda Amerika'nın madencilik sektörünü canlandırmakla kalmadığını, aynı zamanda yurt dışına da kritik maden kaynaklarını güvence altına almak için şirketlere ve kurumlara geniş yetkiler verdiğini görüyoruz. Beyaz Saray'ın resmi açıklamasında bu adımın gerekçesi de oldukça net. ABD'nin ulusal güvenliği, ekonomik refahı ve enerji dönüşümündeki liderliği stratejik minerallere kesintisiz erişimine bağlıdır. Peki bu ne anlama geliyor? Satır arasına baktığımızda Trump yönetiminin yalnızca Amerikan topraklarındaki kaynakları artırmakla yetinmeyeceğini, dost ülkelerdeki madenlere de doğrudan yatırım yapacağını anlıyoruz. Pakistan işte tam bu stratejinin merkezine oturdu. İlk adım sessizce 2022'de atıldı. Kanada merkezli görünen ancak kalbi Amerikan finans sisteminde atan Barrick Gold Corporation, Pakistan hükümetiyle Reko Diq madeninde bir anlaşmaya vardı.
Since the reconstitution of the Reko Diq project in 2022, our collaboration with the government of Pakistan and the Balochistan government has made tremendous progress.
Anlaşma görünürde adil paylaşılıyordu. %50 Barrick'e, %25 Belucistan eyaletine, %25 Pakistan devletine. Ama arka planda JP Morgan, Vanguard ve BlackRock gibi Amerikan finans devleri yeni hamlelerini hazırlıyordu. Hemen ardından ABD Uluslararası Kalkınma Ajansı sahneye çıktı. Maden Sektörü Reform Programı adı altında Pakistan'ın madencilik mevzuatı yeniden şekillendirilmeye başlandı. Hepsinin görevi oldukça basitti. Görünüşte yerel yönetime danışmanlık sağlanırken gerçekte Amerikan şirketlerinin at koşturabileceği bir yasal zemin hazırlanacaktı. ABD'nin ilgisi bununla da sınırlı kalmadı. 2025'te Dışişleri Bakanı Marco Rubio, Pakistan ile kritik mineraller konusunda işbirliği çağrısında bulundu. ABD Kongresi'nde Pakistan Dostluk Grubu kuruldu ve maden sektörü kilit ortaklık alanı olarak ilan edildi.
Critical minerals are the raw materials for our most important technologies, and President Trump has underscored the importance of securing America's minerals future.
Ancak mesele yalnızca madenler değildi. Pakistan, Çin için de kritik bir ülkeydi. Kuşak ve Yol girişimi kapsamında Çin Gwadar Limanı'na dev yatırımlar yapmış, Belucistan'da dev projelere imza atmıştı. ABD için bu yatırımların baltalanması, Çin'in kritik hammadde tedarikçisiyle arasını açmak, lojistik damarına ve enerji geçiş yoluna doğrudan darbe vurmak anlamına geliyordu. Bir devleti enerji ve maden tedariğinde köşeye sıkıştırabilirseniz, onun endüstriyel gücünü de törpüleyebilirsiniz. Tam da bu yüzden ABD Pakistan'ın yalnızca bir maden sahası değil, Çin'in arka bahçesinde kurulacak yeni bir stratejik üs olarak gördü. ABD'nin Pakistan'daki hamlelerin zamanlaması da hayli kritik. Elektrikli araç devrimi, batarya teknolojileri ve yeşil enerji altyapıları nadir elementler olmadan inşa edilemiyor. Özellikle lityum konusunda dünya yarışa girmişken Tesla gibi dev şirketler için bu kaynakların güvence altına alınması hayati önem taşıyor. Tesla dediğimizde de evet, konu Elon Musk'a geliyor. Musk'ın ABD yönetiminin bu jeoekonomik hamlelerinden fayda sağlayacak şirketlerin başında gelmesi yine şaşırtmadı. Ne de olsa lityum sadece araç bataryalarında değil, uzay sanayisinden savunma sanayisine kadar geniş bir yelpazede kullanılıyor. Yani Pakistan'da hamle yapmak ABD ve Amerikalı dev şirketler için kaçınılmaz hale geliyor. ABD bu kaynakları ele geçirmezse sadece ekonomik liderliği değil, teknoloji ve askeri liderliği de Çin'e kaptırma riskiyle karşı karşıya kalıyor. Amerika'nın küresel hakimiyetini kaybetmemesi için 21. yüzyılın yeni petrolü olan bu elementlere sahip olması elzem. Ve bizler de şunu çok iyi biliyoruz ki bu kaynakları kim kontrol ederse küresel düzenin yazarı da o oluyor.